Merhaba çocuklar. Bilsem bir deneme sınavının soru çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuza geçelim. Yukarıdaki tabloda bulunan üç harf grubunun başına, sonuna ya da arasına hangi harf gelirse anlamlı üç sözcük. Yani biz şu seçeneklerden bir harfi koymalıyız ki mesela bir tanesinin sonuna, bir tanesinin ortasına, bir tanesinin başına. O tek harf hepsine geldiğinde anlamlı birer sözcük olacak. Öncelikle sıradan deneyelim. Mesela e, R harfini başa koyarsak rasi, arsı ya da asir oluyor. Anlamlı bir sözcük çıkmıyor. T'ye bakalım. Banat ya da T'yi buraya koy, koyamıyoruz zaten. Batna gibi kelimeler çıkıyor. Bu da anlamlı bir e, sözcük oluşturmuyor. S'ye bakalım. Sasi ya da asis oluyor. T olmuş olsa asist olabilirdi. Ancak asis anlamlı bir kelime oluşturmuyor bize ki harfine bakalım. Başa koyarsak kasi, asik oluyor. Eğer ortaya da koyarsak aksi oluyor. Aksi anlamlı bir kelime. Şimdi bakna başa koyamıyoruz zaten K'yi. Banak. Banak da anlamlı bir kelime oluşturuyor. Burada da K'yi başa koyarsak tekrardan kuru. Doğru cevabımız D şıkkı. Yukarıda karelerde bir sözcüğün bir harfi silinmiş ve kalan harfler alfabe olarak sıralanmıştır. Silinen harf hangi seçenekte doğru verilmiştir? Alfabetik olarak sıralanmış harfleri görüyoruz. Ee, eğer dikkatli bakarsak burada bir adet teleskop kelimesini görebiliyoruz. Bakın T burada. Teleskop. T burada. E'nin birini aldık. L, E, S, K ve O var. Bir E de burada. Eksik olan harfimiz ise P. Doğru cevap C şıkkı. Yanda bulunan toplama işlemleri iki rakam yanlış yerdedir. Hangi iki rakam yer değiştirirse toplama işlemi doğru olur diye sorulmuş. kırk sekiz artı yirmi bir eşittir yetmiş üç denilmiş. Hangi iki sayıyı yer değiştirmeliyim ki bu toplama işlemi doğru olmalı? Sıradan gidelim. sekiz artı bir dokuz olması gerekli. Burada üç verilmiş. Şimdi eğer sekizi sabit tutmayı denersek sekiz artı birin dokuz olacaktı. Burada biri silersek eğer üç sabit tutmayı deneyelim. sekiz artı beş olması gerekli. Demek ki buraya yerleştiremiyorum herhangi bir sayı. O zaman biri sabit tutup sekizi denersek de buraya iki yazılmalı. Buraya iki yazarsak da burada sekiz var. Ancak buraya yer değiştiremiyorum. Neden diye bakarsak da sekiz artı dört on iki. on iki yazabilmem için benim üç basamaklı bir sayı olması gerekiyor buraya. Ancak burada iki basamaklı bir sayı var. Demek ki ile sekizi de yer değiştiremiyorum. O halde ne yapmalıyım? Bu sefer de Buradan bu sayıları, yani şuradaki sütundan değiştirmeyi deneyelim tekrardan. Ne ile? Mesela sekiz ile üçü koyduğumuzda buraya üç ile bir yer değiştirirsek eğer sekiz artı üç eşittir on birin birini yazdık. Elde birimiz var. dört, iki, altı, elde bir, yedi. Doğru oldu bakın. Demek ki bir ve üç yer değiştirmek. Doğru cevap beş. Yıldız yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye sorulmuş. İnceleyelim. Önce birinci sütunu inceleyelim. İki arı ve bir uğur böceğimiz var. Gördüğünüz gibi arılar farklı. Yani buraya her kutucuğa farklı bir arı gelmiş. Bu birinci satıra da bakarsak yine aynı şekilde her kutuya farklı bir hayvan gelmiş. O halde öncelikle şuraya bakalım. Buraya bulabilmek için şu en alt kısmı tamamlamamız gerekiyor. Buraya sarı bir arının gelmesi lazım. Sarı arı. Sarı arı, e, burada da bir diğer hayvanımız var. Uğur böceğimiz var. Demek ki buraya da diğer arı gelecek. Diğer arı da şu gördüğünüz arı. O da buraya gelmesi gerekiyor. Doğru cevap A şıkkı. Yukarıdaki şekli ok yönünde bir tur çevirdiğimizde görünüşü nasıl olur? Ok yönümüz buraya doğru görüldüğü gibi. Eğer ben bu şekli ok yönünde çevirirsem, bakın buradaki yeşil olan kısım ok yönünde bir tur çevrildiğinde şu köşeye gelmesi gerekiyor. Şuraya gelecek yeşil. E bu yeşil buraya geldiği zaman şuradaki mavi de, mavi olarak yazayım. Mavi de buraya gelecek. Sağ alt köşe yeşil, sağ üst köşede mavi olacak. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Müzik ile aşağıdakilerden hangisinin ilişkisi yoktur diye sorulmuş. Bakalım, bir gitar var. Evet, müzikle alakalı. B şıkkında bir raket var. C'de davul, D'de de flüt var. A, C, D, A, C ve D şıkları müzikle ilişkiliyken B şıkkı sporla alakalı. Doğru cevap B. Şeklin üstten görünümü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle birinci şekilden başlayalım. Gördüğünüz gibi dört köşeli bir sarı renk en üstü. Dört köşe ve sarı olması gerekiyor. B şıkkında var. Diğerinde de bir daire görüyoruz. Yeşil. En sonunda da pembe renkli bir dört köşe olacak tekrardan. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki sözcüklerden yeni kelimeler oluşturduğumuzda hangi sözcük türetilemez diye sorulmuş bir anagram sorusu. Anagram neydi? Bir sözcüğün harflerinin yerini değiştirerek yeni bir kelime türetmeye diyorduk. Yani halisten farklı bir, farklı ve anlamlı bir kelime türeteceğiz. Buna anagram diyoruz. Sırasıyla gidelim şıklardan. Kürek kelimesine bakalım. Kürek hangi kelimeden türemiş olabilir? Ürkek kelimesinden türemiş olabilir. Kürek gördüğünüz gibi ürkek kelimesinden türetilmiştir. Otele bakalım. Otel motele yakın. M harfi çıkardığımızda otel elde ediyoruz ancak harfi çıkardığımızda elde ediyoruz. Harfi çıkarmadan sadece yerlerini değiştirerek türetmemiz gerekiyor. Salih'e bakalım. Salih de Halis'ten harflerin yerini değiştirdiğimizde Salih kelimesini görebiliyoruz. Omlet'e bakalım. Omlet de yine motelden harflerin yerini değiştirirsek omlet kelimesini türetebiliyoruz. Türetilemeyen olan şıkkımız B şıkkı.
Yukarıda verilen görsel ve harflerden yararlanılarak anlatılmak istenen kelime hangisi olamaz diye sorulmuş. Bir resfebe sorusu. Neydi resfebe? Resimler ve harfleri bazı kurallar çerçevesinde farklı şekillerde kullanarak bir kelime bulma akıl oyunudur. Yani şekiller, resimler ve harfleri kullanarak kelime türetmeye biz resfebe diyoruz. İlk şeklimize bakalım. K var, ok var, bir lama var ve K var tekrardan. Birleştirirsek, birleştirirsek de koklamak kelimesini görüyoruz. D şıkkında verilmiş. Bakın burada bir bal, K ve on var. Birleştirirsek de balkon kelimesini görüyoruz. Burada bir ay var ve nar var. Eğer harfler, şekiller yer değiştirilmişse, mesela buradaki şekil ters dönmüş. Narı tersten yazmamız gerekiyor o zaman. Ran'ı, narı tersten yazarsak da ran şeklinde oluyor. Birleştirirsek de ayran kelimesi oluyor. Türetilmemiş hangisini göremiyoruz? Balkovan kelimesini göremiyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Şeklin üstten görünümü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Üstten, yani bu taraftan bakıyoruz, tepeden. Öncelikle kırmızı bir daire görüyoruz. Ardından da dört kenarlı mavi bir şekil. Ona hangi seçenekte olduğuna bakarsak da doğru cevabımız A şıkkı. Eksik parça aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakalım sarı bir şeklimiz var. Bir karenin içerisinde parçalar yerleştirilmiş. Burada eksik olan gördüğümüz gibi şöyle L şeklinde bir parçamız. Doğru cevap C şıkkı. Görselin eşi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım burada e, şekiller siyah olarak verilmiş. Beyaz zeminin üzerine siyah şekiller verilmiş. Bizden de siyah zemin üzerine beyaz şekiller istiyor. Buraya bakalım, sol üst köşede şöyle bir şeklimiz var. Burada ek gelen şekil gördüğünüz gibi C şıkkında var burada. Bu şeklimize de bakalım. Burada karemiz ortada, yıldız ve dörtgen de burada. Doğru cevap C şıkkı. Yukarıdaki görselin üstten görünüşü hangisidir diye sorulmuş. Üstten görünüş dediği için bizim yukarıdan, tepeden bakmamız gerekiyor. Eğer bakarsak çevresinin sarı bir daire, içerisinde de mavi bir kare dörtgen olması gerekiyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Eksik parça hangisidir diye sorulmuş. Bakalım burada. Şurada eksik olan gördüğünüz gibi bir elbisenin devamı olması gerekiyor. Elbisenin devamını istediği için de doğru cevabımız B şıkkı. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Bir üçgen vermiş. Üçgenin bizden yerini istiyor gördüğünüz gibi. Önce şekillerden üçgeni bulmamız gerekiyor. Üçgenin yeri tam olarak burada. Bakalım şimdi nereye denk geliyor? Şu çizgiyi takip edersek altı ve E.
Bakarsak da E ve altı koordinatlarında doğru cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki sözcüklerden yeni kelimeler oluşturduğumuzda hangi insan ismi türetilemez diye sorulmuş. Bir anagram sorusu. Anagram neydi ona bir bakalım. Bir sözcüğün harflerinin yerini değiştirerek yeni bir kelime türetmeye. Var olan kelimeden harflerin yerini değiştirerek yeni kelimeler türetmeye biz anagram diyoruz. Mine'den başlayalım. Mine hangi kelimeden türetilmiş olabilir diye bakarsak emin kelimesinden mi, ne harflerin yeri değiştirerek Emin'den Mine ismini türetebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta insan ismi istiyor bizden. Devam edelim Nurten. Nurten hangi kelimeden türetilmiş olabilir? Tennur. Bakalım Nur, ten kelimesi Tennur'dan türetilmiş bir insan ismidir. Karne'ye bakalım. Karne de ekran kelimesinden türetilmiştir gördüğünüz gibi. Kar, ne anlamlı bir kelimedir, anlamlı bir sözcüktür. Ancak insan ismi değildir karne. Şimdi Erkan'a bakalım. Erkan da yine ekrandan türetilmiş bir kelime. Erkan harflerinin yerini değiştirdiğimizde bu insan ismini türetebiliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki sözcüklerden yeni kelimeler oluşturduğumuzda hangi sözcük türetilemez diye sorulmuş. Bir anagram sorusu. Zirveye bakalım. Zirve, vezir kelimesinden türetilmiş olabilir. Zir ve harflerin yerini değiştirerek anlamlı bir sözcük oluşuyor zirve kelimesi. Yalana bakalım. Yalana en yakın kelime burada yılan gibi gözüküyor. Ancak I ve A'lar farklı gördüğünüz gibi yalan kelimesini türetemiyoruz sözcüğünü. Ormana bakalım. Orman da hangisinden türetilmiş olabilir diye bakarsak romandan. Orman kelimesi türetilebilir. Yalana bakalım. Yılan, yalın harflerin yerini değiştirdiğimizde yalın kelimesi türetilebilir. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki sözcüklerden yeni kelimeler oluşturduğumuzda hangi sözcük türetilemez diye sorulmuş bir anagram sorusu. Davet kelimesine bakalım. Davet, Vedat'tan türetilmiş olabilir. Davet harflerinin yerini değiştirdiğimizde anlamlı bir sözcük oluştu. Amasya'ya bakalım. Amasya'da hangisinden türetilmiş olabilir diye bakarsak Amasya kelimesi Asma'yadan türetilmiş bir kelimedir. Asya'ya bir bakalım. Asya'ya da en yakın Asma'ya var. Ancak buradaki iki harf fazla. Harfleri çıkarmamız gerekiyor. Yani Asya'dan Asya kelimesini direkt olarak türetemiyoruz. Namaza bakalım. Zaman, namaz kelimesi de zaman kelimesinden türetilmiş bir kelimedir. Cevabımız C şıkkı. Yukarıda verilen görsel ve harflerden yararlanılarak anlatılmak istenen kelime hangisi olamaz diye sorulmuş. Bir resfebe sorusu. Başlayalım. A var, dal var ve et var gördüğünüz gibi. Birleştirirsek de adalet kelimesini görüyoruz.
H, ayı ve R var. Gördüğünüz gibi birleştirirsek de hayır kelimesi türetiliyor. T var, ok var ve A var. Birleştirirsek de toka kelimesi türetiliyor. Cevabımız B şıkkı. Yukarıda verilen görsel ve harflerden yararlanılarak anlatılmak istenen kelime hangisi olamaz? Bir resfebe sorusu. Bakalım buraya E var ve fil var. Gördüğünüz gibi fil ters çevrilmiş. Böyle durumlarda bizim kuralımız şöyle. Bu kelime ters çevrilmiş. Görseli tersten yazmamız gerekiyor. Fili tersten yazarsak da lif gördüğünüz gibi birleşir, birleştirirsek de elif kelimesi türetiliyor. Buraya bakalım. Burada da İ harfini görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane İ var. beş, İ ve K harfini görüyoruz. Birleştirirsek beşik kelimesi türetiliyor. Burada da bir at var. At da ters çevrilmiş. Atı tersten okunuşu da ta. Burada bir çan var. Birleştirirsek çan ta kelimesi oluyor. Cevabımız D şıkkı.